Oğuz Kağan destanındaki Oğuz Mete Han'dır. Türk ordusu milattan önce iki yüz dokuz yılında Mete Han tahta oturduğu zaman kurulmuştur. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın logosunun altında yazan tarih de bunun tarihidir. Mete Han bütün Türk boylarını tek bir devlet altında topladı. Peki gücünü nereden alıyordu? Kendi silahından. Mete'nin kendisinin icat ettiği, dünyada kimsede olmayan, menzili ufukları aşan, hedeften şaşmayan ıslıklı ok. Bu ok sayesinde on bin askerle yüz bin kişilik Çin ordusunu dize getirdi. Toprakları Hazar Denizi'nden Mançurya'ya kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurdu. Kimse o devlete göz dikemedi, söz geçiremedi. Osman Sınav'dan yalnız kurt. Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur.